G T A Vice City Kurtlar Vadisi moduna hepiniz hoş geldiniz. Tombalacın malikanesini ele geçirdik arkadaşlar ve her yerde tabelalar var, telefon çalıyor.
Tommy, remember me?
Hello, Sonny.
That's right, Sonny.
Aa, Testere Necmi aradı la.
We're all friends. You never write me, you never call.
Eski asımsın.
Don't you want to be friends no more?
I've been busy trying to sort things out.
Eee mesele çözmeye çalışıyor Testere.
Give me a lot of support down here, Sonny.
Oh, my fault.
Allah Allah.
Well, I've heard you've been busy, all right. Busy killing drug barons, busy taking over.
Sus lan.
Don't forget about us, Tommy, because I can assure you, I ain't forgotten.
Bizi unutma Polat. Kapat lan. E, Testere Necmi duymuş vallahi namımızı, şerefimizi duymuş. Malikaneyi ele geçirdik. Yok ettik tombalacıyı. Şöyle de resimler var. Şimdi malikane görevlerine girişelim. Kanalıma abone olup bu videoya like atmayı unutmayın. İlk görevimize girelim. Dön dön dön. Memati ne yapıyorsun ya? Baba.
What's the problem?
Sorun nedir Memati?
Bars refuse to pay.
Vay vay vay, hayırdır la?
By a local gang of thugs. Don't worry, Tommy. I can handle it.
Usta bak. Usta sen bunu halletmek mi diyorsun usta?
You call this handling it?
Memati ne yapıyorsun?
You two, off your asses.
Sen burada Pürmüz mü Nevzat ne ya?
Let's go.
<laughs> Adama bak ya, yayılmış. Orada içiyor. Bunu halletmek denmez. Gençler gelin. Bir dingil nerede? Ha burada. Şimdi tam tekmil gidelim ya. Gelin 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 gelin.
Get in the car, useless.
Hadi işe yaramazlar. <laughs> Önceki video arkadaşlar güzel izlendi. Bine yakın izlendi. Teşekkür ederim. İnşallah bu videoda izlenir aynı şekilde. Şimdi anam kaza yapıyorum. Dur. Mekana doğru yaklaşalım. Hayırdır lan? Demek aracını ödemiyorsunuz ha? Gelin lan buraya. Bar sahibi. Birader hayırdır? Ha?
Help this idiots operate out of sorts.
Var var, ihtiyaç var. Biz koruyacağız seni. Tamamdır.
You late.
beş dakika süre verdiler. Gelin işe yaramazlar gelin. Selamun aleyküm. Minigun var lan bizde, hayırdır birader. Biz boş adam değiliz. Biz Polat Alemdar'ız oğlum. Bum. Burada niye patlama oluyor ben hala bunu çözemedim ya. Genç. Lan hain. Bana mı sıkıyor? Gelin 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 gelin. Biz bu hıyarları satmayız. Hıyar olsalar bile ananı sattık galiba. Yanın lan. Bu arada adamlar uzaklaşıyor. Bu salaklarla işbirliği yapmak istemiyorum. Lan! Yakalandık ya Polat Reis. Polat dediğin tek başına adamların indirir arkadaşlar. O iki hıyarı almadım. Gerek yok ya. Allah Allah. Lan. <laughs> Polislere bak lan. Helal usta. dört bin T L. Bereket versin. Şimdi arkadaşlar ikinci malikane görevine geçelim. Mekana geldik. Telefon çalıyor. Alo.
Tommy, we gotta talk about stuff.
Usta ne yapıyorsun? Ne oldu Memati?
It's you, my friend. I feel you're not giving me a fair slice.
Neymiş?
And more than that, you've been embarrassing me in front of the boys.
Hakkını mı vermiyorsun? Allah Allah.
I can't have that.
Hayırdır Memati?
Lance, it ain't like that. You've been making mistakes.
Yok tabii ki de yok. Sen hıyar gibi davranırsan olmaz.
Tommy, I'm not your message boy. I'm not your running boy.
Lance, don't screw up and we won't have any problems.
Memati Reis.
I screw up, you can see it to me anytime.
He? Tabii ki de.
Tommy, I done everything for you. You treat me like a fool.
Usta bak olmuyor ha.
Don't do that.
Lance, I won't rip you off or stab you in the back, okay?
Tabii ki.
Do you hear me?
Güveniyor mu Memati?
Do you hear me?
But I can't take this no more.
Duyuyorum usta.
Lance, two days off, okay?
Sakinleş ya. Dinlen ya. Kendine gel. Şu görevi yapalım. Dinlendin mi Memati?
You moron!
Memati'ye bak.
What were you thinking?
Lan Nevzat.
Do you realize what this means?
Aklından geçen neydi?
We could all be
Baba baba nasıl sinirleniyor mu? Memati'ye bak la. Siniri uçtu Memati'nin. Polislere haber uçurmuşlar arkadaşlar.
Mike was supposed to talk more, but he screwed the fuses, and now the cops are calling.
Bir mekanı patlatacaktı. Becerememiş de her yer polis kaynıyormuş.
Get out of here.
O zaman Memati gel.
Relax a second.
O zaman gel Memati, halledelim şu işi.
Okay, Lance.
Arkama binme. Memati usta. Yanıma binsene ya. Gel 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 gel. Usta arkaya binme. He? Hadi gidelim şu alışveriş merkezindeki bomba koyup patlatalım. Tabii polis kılığına girmemiz lazım öncelikle. Önce mekana bir yaklaşalım. Ha.
Now that got them really irritated.
Gel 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 gel. Gel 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 gel. Ha, iki yıldız oldu. Gayet güzel. Çünkü bir yıldız olsa sönüverir otomatikman arkadaşlar. Hadi usta. Dikkat et usta. Hop geldik. Şimdi bekliyoruz enayileri. Gele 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 gele. Bir şey olmaz. <laughs> Onları bağlarım. Oo tam oturdu.
Fits perfect.
Mine to mine to.
Bit tight around the crotch, though. Oh, yeah, yeah, mine too, mine too.
Mine to mine to. <laughs> Ulan Lance. Oğlum şu tiplere bak la. Memati'ye bak. <laughs> Hadi gidelim arabayla. Dur polis arabasıyla gidelim ya. Polis kılığına girdik ya. Mantıken öyledir arkadaşlar. Çekil çekil devrem çekilin. İşimiz gücümüz var ya. Allah Allah.
Yeter lan yeter!
Memati ya sana bak. Kızacağım bak ha. Gel öne bin, öne öne. Ne yapıyor? Dönüyor bak bu Mem- <laughs> İlla arkaya binecek ha. İyi bakalım Memati, bin bakayım arkaya. Hadi bakalım. Burada arkadaşlar kurşun sıkıyorlar. Bak gibi bir şey. Bakın.
Easy, brother, no cop drives this bad.
<laughs> La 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 kaza yapıyorum dur. Mekana geldik.
Remember, smile at the other cops.
Polislere sırıtmayı unutma.
Hey there, officer. Nice bat.
Nice bad. Nice bad.
Nice bat.
<laughs> Çok iyisin Memati.
Go smooth, Lance.
Kahve dünyasını mı patlatacağız lan? Oha.
Okay, timers are set.
Lan oğlum.
Five seconds.
beş saniye kaç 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 kaç.
Five seconds! We got to get the hell out of here!
Kaçın. Oğlum patlattık lan. Memati kaç. Kaçın kaçın. Memati bin araca. Memati. Uyuşukluk yapma. Usta. Şimdi arkadaşlar topuk yapıyoruz. Anam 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 anam. Çok heyecanlı. Ay. Ananı. Memati. Topuğuna sıktım Memati. Salak Memati öldü Memati. Ulan Memati kaçamadın ya. Neyse bir daha deniyoruz arkadaşlar. Mekana geldik arkadaşlar. Görevi hallettim. Ve konağın önüne park ettik. İlla çıkacağız arabadan değil mi? Memati. Memati ölecek diye korktum la.
Hadi oğlum. Lan. Ha tamam. Oğlum baga girdi diye çok korktum. Polat. Reis. Senden baga giriyor. Reis. <laughs> Ne oluyor ya? Tamam. Konak görevlerini de hallettik. beş bin T L haraç gelecek arkadaşlar. Tamam. Helal usta. İşte bu. Beykoz'daki karakola polis kıyafeti geldi. Hey bakalım gelsin. Oyunu bir kaydedelim sonra devam edelim. Bak Memati sürekli arayıp duruyorsun ya. Ne istiyorsun Memati? Niye la? Sallama mallama ne oluyor? Hakkını veriyorsun oğlum. Hakkımı veriyorum oğlum. Usta. Yapma usta. Neyse arkadaşlar, Karahanlı'nın yanına gidelim. Bakalım ne isteyecek. Karahanlı'nın görevini yapalım. Herkes güverteye.
Circumstances force a hasty departure.
Karahanlı nasılsın ya?
What's the problem?
Reis uzun zamandır görmüyordum seni.
Ah, the French want their mistake.
Fransız roket teknolojilerini geri istiyorlarmış.
Last incident,
Vay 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 vay. Liman bulma vakti.
Would it be safer to fly?
Ya buralardan gidecek Karahanlı demek ki.
I'd be dead before I reach Jackie. My merchandise.
Ülke dışına çıkarması gerekiyormuş. Tamam Karahanlı.
You must.
Sağ ol Karahanlı reis. on silah değerindesin dedi bize. Ve yat. Yatıyla gitmeye başladık. Hadi bakalım. Aha adamlar geliyor. Bunlar Fransız. Tofaş, tekerleksiz Tofaşla geliyorlar. İskele iki. Oo nasıl geliyorlar la? Bir tanesi geliyorlar. Diğerleri öldü mü la? Ha geliyor, sonradan spamlanıyorlar. <laughs> Katana mı? Ne yapacağız la katanayla? Bizim minigun gibi bir silahımız olduğu sürece bunların hepsi yok olur arkadaşım. Hayırdır? Burada Polat Alemdar var lan. Aha bu kadardı galiba. <laughs> Dur daha var. Daha adamlar bitmez. Oo yolu kapatmışlar lan. Onlarca gemi var. Hayırdır lan? Karahanlı sen hiç kendini yorma. Ben bunları hepsini içinden geçerim. Hop hop hop. Tamamdır. Patlıyor değil mi hepsi? O yanıyor, tamam. Yolu açtık Karahanlı. Saygılar reis. Şöyle yanında durayım senin. Hadi Karahanlı. Başka adam geliyorsa söyle. Siz ne yapıyorsunuz size? Helikopter gelecek galiba. Bakayım şöyle havaya. Hani? Lan gemi gelmiş. Ne ara geldi bunlar? Oğlum nereye sıkıyorsunuz ya? Fransızlar. Yok oldu la. Adam görünmez oldu la. Gençler başka yok mu? Helikopter mi? Aha. Hayırdır lan, ne helikopteri oğlum? Füze gelse, F on altı gelse yok ederiz. Hayırdır lan? Ha bak uçak var şu. Uçak düşer mi acaba? Yo çok uzakta baya. Aha. Oha savaş uçağı geldi lan. Geliyordu bu uçak. <laughs> Gelemedi salak. <laughs> Hallettik Karahanlı. Bu görevi de hallettik. Kazasız belasız hallettik. Minigun'la taradık her yere. Anlat bakayım Karahanlı. Ha çıkıyorlar.
Thomas, I protected the
Beni korudun, hizmet ettin.
But now you must the open seas.
Bizden ayrılman tamamdır.
Lower my launch.
Karahanlı.
Keeping up.
Hadi güle güle.
Uh, one more request.
Baron.
While I'm away, could you keep an eye on Mercedes for
Elif'e göz kulak olur musun? Öyle bir şey diyor.
Look after herself.
Tabii ki de kendi başının çaresine bak ha dostum. Gracias amigo.
Hasta luego.
Adios.
Hasta luego. Adios amigo. Hadi güle güle. Oğlum bu nasıl tekne lan? Çok esnek bir tekne. Öldük galiba.
Oğlum heyecanlanma lan.
Helal usta. Kaptan, kurtar beni. Alo. Erdal nasılsın? Kellene ödül koyduklarımı duydun. Testerenin işidir o. Ama biz bu arada yüzebiliyoruz ya, ben mal gibi unuttum. Şöyle uça uça yüzebiliyoruz. Kafa gitti ya, gebereceğim zannetti. Hop, tamamdır. Çık geçsin ya tekneden, ne olacak? Polat, Polat abi yüzmesini de bilir ha. Şurada can var. Şu canı alalım. Görevleri yapalım. Bir de şu Love Fest görevlerini de yapalım. Bir iki tane görev yapalım. Kurtlar Vadisi mod. Hadi girelim. Selamünaleyküm birader. Zevk suyu. Oh yeah. Bağırma lan millet içinde. Filan bunlar aynı gibi ya. Ne diyor la bu? Tamamdır. Bunların Lopez zevk suyu işte artık neyse. Hep unutup duruyorum ya. Bir şey bir şeydi de neyse. Selamun aleyküm birader. Kornaya çal. Şu zibidi geldi. İhtiyacın olan şeyi ver. Kes lan. Sen Polat'a yanlış yaptın. Seni direkt eşek cennetine göndereceğim. Birader. Dın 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 dın. Şarkı da tam ona göre ha. Hop. Güle güle. Ne oldu la? Paralarını da alayım ha. Kimse bize enayi diyemez oğlum. Çantayı alalım. Aa, telefon çalıyor. Ne oldu? Ha. Uygun birini biliyorum. Elif evinden al. Yani Mercedes. Evet arkadaşlar. Şimdi mekana doğru yaklaşalım. Hop Elif, ben geldim.
Hiya, Tommy. And how are you?
Polat nasılsın?
Fine. Listen,
Lopez'le olmak ister misin? <laughs> Grup sahneye çıkmadan önce zevk suyunu Elif'e yetiştir. Tamam. Lopez'i yetiştireceğiz arkadaşlar. Bunda bir süre var. İyi ki hızlı araba almışım. Boş yazan araba. Bayağı hızlı arabaya. Neyse arkadaşlar. Mekana doğru yaklaşalım. Ve Elif'i Lopez yerine getirdik arkadaşlar.
I see you later, big boy.
Koca adam. Motorcu ne alakalı lan? Niye arkadan dolanıyor? Tamam, bu görevi de hallettik. Helal usta deyip görevimizi hallettik. Bir tane daha yapabilir miyiz ya? Bir tane daha yapalım ya, bu kısa oldu biraz. Psikopat katil mi? Hayırdır la?
Tommy, man, am I glad to see you.
Polat adamım.
Bad
Kötü hisler mi?
I need you and, and, and here something.
Tamam, psikopat birisi var. Tamamdır. Sapığın dikkatini de çekmeye çalış. Hayırdır la? Şurası Migros olmuş la. Saray yazıyor, altında da Migros. Çok acayip. Love best, love best. Aha şu dingil. Baba baba bakın bakın arkadaşlar. <laughs> Tipe bak lan. Nasıl kaçıyor? Kaçma lan buraya. Oha, ne biçim cümle kullandım. Kaçma lan. Tamam, kaçamaz ki, kaçamaz ki. Helal usta, havadan dört bin T L'mizi aldık. Neyse ya, şu pek bir şey göremedim bu görevlerde ya. Biz hemen şu şeye gidelim. Taş taş muhabbeti yapan adamın yanına doğru gidelim arkadaşlar. Lazia'nın yerine geldik arkadaşlar. Sürat teknesi testi. Aha, taş taş muhabbeti.
Hey, easy, papi.
Baba, sen o çocuk musun? O çocuğum.
You the boy?
Delikanlıyım lan ben.
Oh, you know.
Kes lan.
No, I don't think I do.
Selamünaleyküm birader. Erkek olduğumu kanıtlamaya geldim. Orhan.
Let's go.
Orhan.
Treat her like a woman.
Kanıtlayacağım. Delikanlı olduğumu kanıtlayacağım lan. Anam bu ne biçim tekne lan? Kanıtlayamayacağız gibi geldi. Oğlum bu tekne Çin malı tekne. Tekne dönerken hıyar gibi dönüyor.
Call yourself a man, man?
Kes lan tekne, direksiyonu bozuk tekne vermişsiniz. Eşek anan. Hay Orhan'ın da senin de bok gibi görev verdi, verdiler arkadaşlar.
Aynen.
Tekne görevi zorlaştırılmış ya, hiç sevmedim. Neyse arkadaşlar, sonraki bölümlerde mekan görevlerini yaparız. Bu videoya like atmayı unutmayın. Kanalıma da abone olarak beni destekleyebilirsiniz. Eğer videoyu like attıktan sonra hype butonu diye bir buton açılacak arkadaşlar. Oradan hype'layarak beni destekleyebilirsiniz. Ve bu videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Polat Alemdar, şehrin yeni sahibi.